Sesimi duyan var mı?
Ben varım. Etrafıma bakabilir misin?
Ön, çıkmaz yol. O çıkmaz yol.
Ben, beni yönlendir.
Dümdüz önünde ne var? Fire exit galiba değil mi?
Hangi yönüm?
Arkanda ne var? Kırmızı. Bir şey parıldıyor. Dümdüz arka. Düz git. Düz git, sağa dön. Sağa dön. Evet, o yön. Düz git, düz.
Bir dakika item alayım.
E- etrafında item yok. Sol yap. Düz git. Düz. Arkanda bir şey var. Kanka arkanda bir şey var. Kanka arkanda bir şey. Gitti. Uzaklaştı.
Zenciydi kanka.
Uzaklaştı. Çok item var bu arada etraf arkanda. Eğer gidebilirsen oraya. Tarif ediyorum. Gelirse söyleyeceğim. Düz git. Düz git. Sola dön. Düz git. Sağ yapabiliyor musun?
Hayır.
Tamam, düz git, sağa dön. Sağ. Düz git.
Bu, burası mı?
Canavar geliyor sağdan. Canavar geliyor sağ, sağından canavar geliyor. Arkan.
Mesela
Ya of. Kaan'ı sikiyorlar ya. Ya. Çok hızlı geldi ya.
Gel gidelim bir daha.
Beyler Kaan'ı alsanıza ya. Kaan'ın da çok loot var.
Nerede?
Şu an götürüyorlar Kaan'ı. <laughs>
Fire Exit.
Kanı getiriyorlar.
Kanka şu an bilmiyorum. Kaan'ı merdivene bıraktılar.
Var mı walkie talkie?
Bende var. Ha, Kaan'ın cesedi, bir de Kaan'ın cesedi de var.
Başka yok.
Var, bende de walkie var.
Kaan.